Yüze yağ enjeksiyonu operasyonu e, genel olarak iki amaçla yapılır. Birincisi, e, yüzünde hafif sarkıklıklar, çukurluklar oluşmuş, e, yaşlanmaya bağlı olarak e, zayıflama oluşmuş hastalarda eski genç görünümlerine kavuşturmak için. İkincisi ise herhangi böyle bir şikayeti olmayan ancak yüz bölgesinde elmacık kemikleri, dudakları veya yanaklarında daha fazla e, bir doku isteyen, bir toparlanma isteyen genç hastalarda uygulanabilir. E, kullanılan yöntem yağ enjeksiyonu e, pek çok kişinin düşündüğünün aksine e, geçici bir yöntem değildir. İşlem kalıcı bir yöntemdir. Yani yağ enjeksiyonu sonrasında muhakkak az ya da çok yüzünüzde bu enjeksiyona ait e, toparlanmayı e, çok uzun yıllar sürdürürsünüz. Yani geçici dışarıdan verilen dolgu maddelerinde olduğu gibi, bizim tercih ettiğimiz dolgu maddelerinde olduğu gibi böyle üç altı ay, on iki ay, bir yıllık bir işlem değildir. Hastanın e, yaşam şekline bağlı olarak bu işlemin etkisi beş on yıl boyunca sürebilir ve bu tek bir enjeksiyondan sonra olabilir. Bazen ikinci, üçüncü enjeksiyonlar gerekebilir hastalarda, daha fazla düzelme isteyen hastalarda. Bu ameliyata girmeden önce hastaların bilmesi gereken birkaç şey vardır. Birincisi, bu işlem ameliyathane şartlarında yapılması gereken bir işlemdir. Hastanede yapılması gerekir. İkincisi, bu işleme bağlı olarak yüzünüzde muhakkak ödem, şişlik ve morluk oluşacaktır. Bunlar e, bir hafta on gün kadar sürebilir. Bu süre içinde e, normal günlük yaşantınıza dönemeyebilirsiniz. Üçüncüsü, demin söylediğim gibi bu işlem kalıcı bir işlem olabilir. Dolayısıyla yaptırdığınız, yaptıracağınız işlemin sonuçlarına hazır olmalısınız. Örneğin e, yağ, e, işte elmacık kemiklerime yağ enjekte ettirdim ama istemiyorum elmacık kemiklerimin bu kadar büyük olmasını e, diyebilirsiniz. O yüzden bunu öncelikle baştan iyi düşünmeniz gerekir. Dördüncüsü, bu işlem, yağ enjeksiyon işlemi bir e, yüz gençleştirici facelift işlemini e, yerini veya blefaroplastinin yerini, kaş asmanın yerini tutan bir işlem değildir. Bu onlardan daha hafif, daha belli belirsiz bir etki oluşturan işlemdir. Genellikle hastalara ameliyat sonrasında söylenen şey, ensende bir güzellik var, bir dinlenmiş gibi görünüyorsun. Tabii yeterince süre geçtikten sonra, şişlik morluk dönemi geçtikten sonra söylenir bunlar. O dönemde çünkü hasta kamyon çarpmışa benzeyebilir. Bunları özellikle söylüyorum çünkü hastalar bu tür şeylerde, bu tür operasyonların son derece basit olduğunu, işte öğlen arasında gelip yaptırıp çıkıp gidilebileceğini düşünüyorlar. Hayır, bu yağ enjeksiyonu için geçerli değildir. Bu söylediğim şeyler, öğlen arası operasyonları dışarıdan verilen dolgu maddeleri için geçerli olabilir. Ama yağ enjeksiyonu ciddi bir operasyondur. Operasyon sonrasında e, Muhteşem sonuçlar, inanılmaz gençleşme gibi bir şey beklemeniz yanlıştır. Zaten biz sıklıkla e, yağ enjeksiyonu gibi işlemleri yüzün diğer gençleştirme işlemlerinde facelift, maxlift gibi işlemlere birleştirerek, yani ikisini kombine ederek kullanmaktayız. Tek başına e, yaşlı hastalarda çok fazla işe yarayan bir işlem değildir. Daha genç hastalarda yüz şekillerinin, konturlarının oluşturulması açısından iyidir. En güzel sonuç verdik, verdiği yerler yağ enjeksiyonunun elmacık kemikleri, yanak bölgesi, e, çene bölgesidir. Dudaklara verilen yağ e, diğer bölgelere verilene göre daha fazla ödem yapar, daha fazla şişlik yapar ve sonra o şişlik geçtikten sonra da e, tekrar dudaklara verilmesi gerekebilir. O bölgede daha fazla bir incelme yapar. Ama yanak, çene gibi bölgelerde yağ enjeksiyonunun kalıcılığı e, oldukça uzun sürelidir ve hastanın genellikle bir daha bu işlemi geçirmesine gerek kalmaz.